Mola verdik, çay molası.
Gülmekten beni öldürdüler.
Evet. Şöyle bir manzaralarımız var. Aracımız. Kız burası neresi acaba? Nühübe, burayı biliyor musun? Neresi? Neresi burası biliyor musun? Ayşe diyor. Hiç anlayamadım. Petrol ofisindeyiz de çay molası verdik. Buralar güzel. Bakın balkonunu öyle güzel yapmışlar ki adamlar. Mescit. Bizim kızlar. Evet, çay geldi koşuyor. Abi bak bakalım yakışıklı. Sen ne tatlısın böyle. Küçük aşçı. Severim ben seni. Babasıyla herhalde.
Leblebi.
Evet arkadaşlar, burası Suriye sınırıymış.
Al çocuğa leblebi verseydik.
Arkadaşlar öyle dedi artık.
Emine, çocuğa leblebi verseydik kız.
Suriye sınırı dediler. Çok tatlı, çok. Evet, biz Dara'ya geldik arkadaşlar. Dara'yı gezeceğiz.
Mustafa'yı arıyoruz biz.
Mustafa kim? Dara'ymış, Dara. Hadi gezeceğiz işte daha.
Biz bakanlık adına denetimdeyiz burada.
Tabii siz de görevinizi yapıyorsunuz.
Buradakileri tanımıyoruz. Evet.
Nurşen yine gelmiştim. Geçen sene önce böyle bir yere girmek istedik.
Evet.
Bizi sokmadılar. Yani çok yanlış bir şey aslında.
Haklı, hak, haklı olarak aslında. Şu an sigortasız taşınırsanız aynı işlem burada da yapılacak. Yani sigortasız...
O zaman gidelim biz.
Hayır, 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 hayır. Arkadaşların evrağı var. Siz gideceğiniz yere geçebilirsiniz. Tamamlayın içeri.
Sigortalı olmak gerekiyormuş. Yoksa geçemiyormuşuz da. Onu söylediler. Oy, sıcak ortalık. Sıcak, yanıyoruz. Bayağı güzel sıcak. Burası evet Dara. Dara.
Herkes geziyor bakalım.
Çuvalda ayağı dikilmez.
Hı hı.
Çok yaşa.
Ay.
Ne yavrum?
Ay canımsın.
Yok yavrum. Tamam. Tamam beş lira ver. Gel kız buraya.
Bozuk var mı ona göre?
Dara burası. Burası değişmiş. Burası böyle değildi.
Dara Kafe değil mi orası?
Hmm. Burayı şey yapmışlar.
Kültür Kafe. Bakalım. Ay çocuk ne güzel okuyor bakın. Allah rahmet eylesin yavrum, ağzına sağlık.
Bak.
Hmm.
Dara.
Buyurun. Evet. Ay şu ağaçlarda neler var? Nar mı kız bu ağaçlarda?
Dara Antik Kent burası.
Ağaçlarda nar mı kız, ben bilemedim.
Burada nar var. Dara Antik Kent.
Aa, çok güzel.
Hı hı. Burası böyle değil de değişik.
Antik kentmiş ama değişmiş evet. Ben hiç gelmediğim için arkadaşlar bilmiyorum.
Burada nar var. Nar ağaçları var genellikle burada.
Şimdi ne kadar değişti.
Nar içinde şey oluyor, reçeli oluyor, nar suyu oluyor, nar şey oluyor, her şey var.
Ne kadar? Hmm.
Oturacağız da yukarılara doğru gideceğiz.
Evet buralarda. Bak.
En son Halfeti şey gideceğiz. Tamam. Ne sırası?
Evet. Şu yukarıyı görmeye çalışacağım ama.
Yukarıya gidecek misiniz? Yukarıya da çık.
Bakayım. Aa, başörtünüzü mü bağlatıyorsunuz? Bir delikler alıyorlar. Başlarına yazmalarını bağlatacaklar herhalde. Ben şu yukarıyı merak ettim arkadaşlar. Veya alttan mı giriliyor?
Asıl yer o ileride.
Ha, bakalım şu altta neler var. Karanlığa görebilirsek. Arkadaşlar biraz karanlık. Ay. Sağ ol. Bir tane okudular. Evet.
Mustafa bunları hep bize anlattıydı. İşte buraya kadar su dolarmış falan falan.
Buralar neymiş? Su muymuş?
Hmm, su deposu.
Oo, burası normalde su deposuymuş eskinin.
Baksana yapıya.
Az bir aşağı doğru inmeye çalışayım.
Ben inmeyeceğim. Ha.
Oraya doğru evet, bir de çıkması var. Ha, buradan bir göstereyim ben bir. Şöyle biraz daha çekeyim diye arkadaşlar. Açık şöyle en alta inmem zaten. Evet, güzel bir ortammış. Şöyle göstereyim. Burası normalde dedikleri gibi eski bir su deposuymuş. Şimdi bu halde su yok tabii ki. Duvarlardan belli zaten, sular çekilmiş. Bakın. Neyse. Yukarı doğru çıkayım. Büyükler bakıyoruz. Şu mavi boncuklar on liraymış.
altmış lira borcum var sana ama bunun bir şeyini bulamadım siyah.
Güzel. Evet, ayran aldık. Nar ağacına bakın. Narlar dallarında. Büyük olsa diyorum, oradan iki üç tane verin. Tabii koluma aldım. Şöyle bir görebiliyor musunuz? Mavi boncuklu. Bir tane de kızcağızımı aldım, takacağım. Bunun bir de siyahı var bende diyorum ya. Nereye attım beri diye Ceyda almıştı sağ olsun. Bir de o siyahını takarım yanına. Bol bol nazar boncuklu gezeyim bari. O da olacak, yapacak bir şey yok. Bakın. Şimdi annemlere de bakacağım. Bir şeylere de çarşısına çıkınca. Evet. Çiçekleriniz. Bakın çok güzel. Şu karşıyı da göstereyim. Bu ağaçları anlayamadım. Üzüm gibi geldi. Yerlere dökülmüş. Buranın farklı bir şey de olabilir. Şöyle. Evet. Bu çiçeklerle ben de görüneyim istedim. İnşallah beğendiniz gösterdiğim manzaraları. Evet. Şimdi dolaştık. Başka yere gezmeye gidiyoruz. Arkadaşlar.
He, iyi yapıyor. İyi güzel.
Şu herhalde kayalıkları gezecekler.
Kesinlikle.
Bakalım. Evet. Şimdi o kayalıklara doğru, mağaralara doğru gidiyoruz. Burası Dara. Açıklamasını dinleyemedim tabii. Merdiven bayağı bir Dara'yı anlatıyordu aslında çocuk ama çok aşağıda olduğu için o merdivenlere inemem diyerek inebildiğim yere kadar indim.
Şöyle göstereyim. İçeri girmeyeceğiz herhalde. Güneş geliyor arkadaşlar. Büyütürken bile göremiyorum.
Melek. Mustafa anlatıyor. Mustafa'yı dinle gel.
Geliyorum. Nerede Mustafa, öne mi geçti? Aynen. Ben şimdi bizim gezdiren Mustafa varmış. O Mustafa anlatacak, biz ineceğiz.
Buralara para koymamışlar. Anam şeylerde hep girişlerde para para para.
Dara Market. Hı. Şöyle göstereyim, çok güzel. Gerçekten güzel. Bu tarafa geçecek miyiz bilmiyorum, bakacağız. Bakın kafeleri. Yine hediyelik eşyaları.
Seni de alayım. Olur mu? Tamam bir tanesi. Seviyorum seni. Bak sana da göstereyim. Burası şu an Mardin.
Anlatıyor.
Antik kente geldik.
Kral üçüncü mezarı.
Şöyle yine bir yer işte.
Kralın adı bilindi ama kraliçeninki bilinmedi.
He?
Kralın adı üçüncü Pers Kral Darius.
Az bekle.
Belki biliyorsunuz Persler İranlı ve mezar da buradan İran taşımaktalar.
Görebiliyor musun?
İran'ın merkezine. Siz dediniz ya burası neresi? Burası bir taş ocağı. Burada taşları kesip
Burası taş ocağıymış.
Sandık, Zindan, Agora Caddesi gibi maddeler yapıyorlar. Şöyle buradan aşağı doğru devam edelim.
Evet, Mustafa ile eline iniyoruz.
Bal bal al. Sen neredesin? Bu musluk sıcaklamıyor mu ya?
Buradayım.
Ben yandım ya. Gazlar üstüne uçtum.
Leyla, Filiz.
Göbekli Tepe de çok güzel. Harika bir yer.
Ay bakın.
Herkesin görmesini isterim Göbekli Tepe'yi.
Göbekli Tepe var işte. Böyle yine bir yer işte. Anladın mı? Tamam.
Göbekli Tepe böyle değil.
Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aşkım biz bunu dört aydan önce ayarladık. Anladın mı? Hep paralarımızı falan verdik böyle. Güzel yine.
Seyhan çekiyorsan ben de alırım sana.
Sağ sen bir şey istiyor musun? Bir şey alayım mı sana?
İbranice falan konuşuyorlar. Ben İbranice falan İbranice.
Bakın. Çok güzel. Ah, şu ayakta bir yerli olsa bir çıksa şuraya doğru koşa koşa eskiden giderdim hepsine. Bir tanesi yüzünden böyle kaldım ayağıma. Ağır ağır bakıyoruz işte.
Ne
Bakın buralar da çok güzel. Gelin derim yani. Gezin her yeri. Turla beraber.
Kır çiçek kimle konuşuyorsun?
Bakın. Girebildiğim yerlere gelip bakacağım.
Aynen işte. Mağaralar ya.
Bildiğiniz mağaralar. Evet. Bakın. Böyle böyle mağaralar.
Hadi geçin.
Hocam bekleyin. Hocam. Hocam. Ahmet hocam.
Geç anne.
Eski zamanlarda küllük.
Evet.
Yüzün görünsün.
Oraya geç. Oturma oraya, oraya geç.
Sen bir oraya gir.
Gir oraya gir. Oturma. Ayakta dur.
Nuran beni de alırsın oradan, dur. Bakın çok güzel.
Ahmet hocam oraya girilmiyor.
Öğretmenler çocuklarını da getirmişler. Öğrencilerine bütün yanılmıyorsam mezar.
Tamam var var.
Ya biz kaybolduk ya.
Hadi biz de gidelim artık. İçeride grup kaldı mı?
Benim grubum gelsin. Benim grubum arkana geçsin.
Pardon. Hep mağara buralar. Oradan gir, oradan çıkıyorsunuz. Şu içi yukarı doğru çıkan da var. Bir de oraya bakacağım. Öğrencileri ne güzel getirmişler. Hı. Müze gibi. Şurası nasıl bir şey acaba?
Üçgen de güzelmiş ya.
Ay, şuranın üzerinde gezmek çok zormuş. Cam burası bildiğiniz Mikamu. Bana gezmesi zor geldi. Çok dolaşmayacağım, bu kesin. Bakın. Arkeolojik kazı yapılırmış. Altı. Bakın. Çok güzel yerleri. Buralar çok güzel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yalnız yürürken zorluk çekiyorum. Sanki düşecekmişim gibi. Yerler şey ya şey. Yani bir düşsek acaba altına insek ne olur? Onu düşündüm. Allah korusun. Ağırlık çok basarsa bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, bol bol resim çektirdik. Çocuk var aramızda. Mustafa buralı. Maşallah var, diyorum ki götürsek seni Giresun'a diyorum. Çok güzel yansımalar yaptı bize resimlerle. Bana diyorum YouTube'da da biraz yansıma şunu bunu öğretelim diyorum da gülüyorlar. Evet, buradan bakışını göstereyim buraların.
Sen onları gönder Mustafa.
Harika. Evet, çek, çıkarken daha çekmeme gerek yok arkadaşlar.
Herkes şöyle.
Çocuk yıldız yaparmış.
Yaklaşın.
Herkes birbirimize yapar.
Yaklaşın.
Ben size çekiyorum, siz girin yıldıza.
Ha birleştirin, birleştirin.
Birleştir. Nereye gidermişiz? Beyaz ne dedi?
Beyaz suya.
Beyaz suya gidiyormuşuz. Evet. Şu taraf. Şöyle. Evet. Aslında şuraya baktık yine aynı hediyelikler.
Hocam buyurun efendim, şal bağlıyoruz. Hediyelik eşyamız var, buyurun. Sıcağı nazar boncuğu vereyim isterseniz size şal bağlayayım, buyurun.
Beğendim ama. Yani şu güzel mi diye karar veremedim mavili.
Hoş geldiniz. Adet beş T L efendim, alabilirsiniz.
Aa bak buralarda hediyelikler.
Ceyda çağırıyor, bir bakar mısınız?
Evet, buralar da çok güzel.
Dondurmaya meyve
Nerede deli varsa bizi bulur de. Öyle de bizim arkadaşı da biraz dengesi konuşan biri oldu da. Adam yaşlı başlı şey bakıyor, zeytin bakıyor da. Öyle. Aa, zeytin toplayalım. Nerede bu zeytinci? Bak evet, bunlar belli ki buradan toplayıp toplayıp satıyorlar. <laughs> Bu işi yapıyorlar diyor bak. Ama yok maşallah var. Bak burada zeytin oluyor ne güzel. Haydi bakalım. Gidiyormuşuz. Yola devam. Evet arkadaşlar, beyaz suya geldik. Şöyle alayım, beyefendiyi de alalım. Güzel. Su çok güzelmiş. Bir oraya bakacağız şimdi. Ay salıncak bile var. Anamı çok yüksek. Bu salıncağa zaten oturamam ben. <laughs> Çıkamam.
Nerede
Evet. Evet, harika. Bakın. Buralar bizim kalemiz gibi de daha bir farklı. Ayaklarınızı öyle sallıyormuşsunuz içinde. Bakın. Şöyle yapayım. Bakın. Hmm, harika. Ve şimdi Mardin'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Mardin Kapı Şenoğlu. Ay şarkısı geldi aklıma.
Geldiğimiz yer burası değil de fırının olduğu yer.
Evet. Evet. Suları farklı geldi. İyiymiş. Ben geç gelmedim zaten diyormuşum. Ay. Aha. Hı? Harika harika. Anne şuraya düştü, Allah korusun. Düşünemiyorum bile. Yere oturamam diye sağ olsunlar masa falan bile getirildi. Sandalyem bile geldi açıkçası. Sokaklarında gezmeye başladık. Ay evet, burada Asmalı Konağın falan dizileri de çekilirmiş. Arka tarafta kaldı, o caddelere girmeyeceğiz. Arkadaşlar bir şeyler bakacaklar. Akşam neyse bize serbest kalacağız. Ondan sonra bakarız bir şeyler. Gezerken yine çekim yaparım.
Anlamadım. Buranın şeyi mi?
Hmm. Bunlar neymiş? Yardım edeyim. Hmm. Adamların ne dediğini de anlamıyoruz. Asılıyor mu, kasılıyor mu bunu da bilemiyoruz ya. Evet. Yapıları da güzel. Burası Midyat. Hmm. Burası tabii. Ay. Ha. Ay, at arabası. Gezdiriyor belli ki. Etrafı millete. Turistlere yol açar. Ay kuzucuğumun en sevdiği. Burada olsa şimdi anne bindir diye bağırırdı. Gel tatlım gel, şu tarihi yapıları da göstereyim diye. Hı. Gel. Hepsi hepsi baksana yapıların. Hmm. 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 Gel Meral abla. Kız kalacak orada tek başına da haberi yok.
Veysel Bey nasılsınız? Sağ olasın abi, nasılsınız?
Sağlıklı.
Gel Sahra, bir foto yapalım mı? Midyat Caddesi diye.
Evet, mavi almayı tercih ettim arkadaşlar. Bu arada, bu arada Midyat'ta bir de saçıma e, yazma bağlattım. Yazmacı bir çocuk vardı. Hatta bana yazmacı dedi diyerek yazarsan sevinirim demişti. Onun da kendinin de reklamı olsun istemişti. Üzerime giydiğimin adı neydi onu bilmiyorum bak. Onların çok oraya özel bir kıyafeti var. Çok güzeldi. Adını da sormamışım. O kadar güzel kolları falan zaten izlediğinizde göreceksiniz. Çok güzeldi. Ee, evet güzel de ilgilensin. Bütün arkadaşlarımız zaten başımıza yaptırdık. Bu yazmalarımızı bağladık. Önce bağlayıp bağlamama konusunda tereddüt ettim. Hani gerek yokmuş gibi geldi. Sonra baktım ki herkes taktırıyor. Dedim ben de taktırayım bir bakayım nasıl olacak. Görünüşte nasıl. E, hatta dedim sen dedim ben şimdi YouTube işi de yapıyorum dedim. Arkadaşlarım için şu kıyafeti de deneyeyim. Üzerine de onu dedim ta- takarsan. Tabii ki abla dedi. Yani ne olsun ki dedi. Takarım tabii ki dedi. E, taktı hatta dedi gel sana bir de video hazırlayacağım şimdi dedi. Arkadaşına çektirdi. O giy giydikten sonra saçımı da yaptı. Öyle çekim aldırdı. Bana da dedi yazmacı olarak da dedi söylersen sevinirim dedi. Sağ olsun, ellerine sağlık. Güzel oldu. Güzel bir gün geçirdik yani. Gezdiğimiz yerler. Bu arada arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi geceler diliyorum. Biz artık odaya çekildik. Yatmaya geldik. Biraz dinlenelim diyerek. Arkadaşlar geziyor ama biz yorulduk. Gerçekten yorulmuşuz yine. Biraz dinlenelim dedik. Bakalım. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.